Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Dexter evrenindeki en iyi dedektifleri sıralayacağız. Bu kanala ilk kez denk gelenler için küçük bir not. Ekranın üst kısmındaki karta tıklayarak Dexter Villain sıralaması videosuna da göz atabilirsiniz. Bu listeyi hazırlarken dedektiflerin becerilerini, bıraktıkları izleri ve hikayeye kattıkları etkiyi dikkate alarak tasarladım. Hazırsanız başlayalım. Dostlar, karakterin etkisini şöyle söyleyeyim. Adamın adını video için araştırırken öğrendim. Bu kadar. İyi bir adamdı. Harrison'a çok destek oldu ama bir seri katil seni boynundan yakaladığında kahraman olmaya çalışma be kardeşim. Bu karakterde de şu ana kadar pek bir şey göremedik ama en azından karakter bize becerilerinin olduğunu, bir potansiyeli olduğunu gösterebildi. İkinci sezonda kafayı taktığı Ripper'la beraber gösterecekler mi? Gösterirlerse nasıl olacak? Bunları göreceğiz. Öyle aşırı sevdiğim bir karakter değil. Ama ne çavuşların ne ajanların yakalayamadığı Dexter'ı yakaladığı için buraya koymamız lazımdı. Resurrection'da da bir anda kayboldu. Şimdi Dedektif Quinn hakkında yani ne desek, zeki desen bazı gereksiz hataları oluyor, potansiyel desen tamam potansiyeli var. Hatta bana kalırsa Batista'dan daha iyi bir dedektif bile olabilir yani. Ama bana dokunmayan yılan bin yaşasın kafasında bir adam olduğu için ve rüşvet alan da bir polis olduğu için dedektiflik olarak geride kalıyor. Ama karakter olarak seviyor muyuz? Tabii ki de seviyoruz. Yani Quinn bu. Bakalım Resurrection'ın ikinci sezonunda daha çok görecek miyiz? Açıkçası ben Quinn'i görmeyi çok isterim. Ulan Batista, dedektiflik olarak gerçekten çok zayıf kalıyor diğerlerinin yanında ama ya La Passion abi, anlatabiliyor muyum yani? üç dizide de yani Dexter, Dexter New Blood, Dexter Resurrection hepsinde olan tek karakter şu ana kadar. Sağlam bir karakter. Bunun hakkını vermek lazım yani dediğim gibi diziye etkisi olarak, dizide bıraktığı iz olarak çok sağlam bir karakter. Özellikle bence Resurrection'ın dokuzuncu bölümünde inanılmaz güzel bir etki bıraktı. Dexter'ın yüzüne şunu bir kere daha vurdu. Hem bir katil hem kahraman olamaz felsefesini. Ben senin yüzünden ölüyorum burada, onlar da senin yüzünden oldu diyerek, ki bence burası çok önemli.
Şimdi karakter olarak gerçekten dizide sevmediğim karakterlerden birisi LaGuerta. Ama yiğidi öldür hakkını yeme dediğimiz zaman kesinlikle Batista'dan ve Quinn'den daha iyi bir dedektif olduğunu düşünüyorum. Ve Doakes'tan sonra Dexter'ı çözen ilk kişi. Bu da önemli bir bilgi. Dexter'ın kendisini öldürmeye ikna edecek kadar da Dexter'ı yakalamaya yaklaşmış birisi ki tutuklamışlığı da var. Düşündüğünüz zaman Dexter Doakes'u bile asla öldürmeyi düşünmedi. Hapsetti ama öldürmeyi düşünmedi. Düşündüyse bile LaGuerta gibi gerçekten bu kadar eyleme dökmedi bunu. Çünkü LaGuerta'yı eğer Debra gelmeseydi gerçekten Dexter öldürecekti. Debra geldi, Debra öldürdü. Orası ayrı bir mevzu ama diziye etkisi gerçekten çok büyük. Dostlar hemen neden bana bu adamı üçüncü sıraya koydun diye üstüme gelmeyin. Dediğim gibi diziye olan etkisini de göz önüne alarak tasarladığım için burada. Yoksa ben de biliyorum aralarında en donanımlı dedektifin Lundy olduğunu, hatta üçlemeciyi yakalamaya çok yaklaştığını. Ayrıca şunu da görüyorum, en çok Quinn ile beraber aslında Dexter'ın Bay Harbor Butcher olduğunu bilip de bilmemezlikten geldiğiyle alakalı teoriler üretilen karakter olduğunu. Bütün bunları bir kenara koyduğumuzda gerçekten de sağlam bir ajandı. Özellikle ikinci sezonda Dexter'ı iyi korkuttu. İzlemek gerçekten çok keyif veriyordu. Debra Morgan. Şimdi genel olarak dizinin bütününü düşündüğümüzde zaten bu kadar önemli olduğunu anlatmama gerek yok. Yaptıkları, Dexter için önemi, özellikle Dexter'ın onun için abisini öldürmesi, Debra'nın da onun için LaGuerta'yı öldürmesi iki büyük olay bile zaten kendi kendine açıklıyor bu durumu. Ve dedektif olarak da Debra asla kötü bir dedektif değil. Yani teğmenliğe kadar da yükselmişti. Ve belki daha da ileri gidebilirdi Dexter olayı olmasaydı. Onun dışında Debra diziye gerçekten güzel bir hava katıyordu. Keşke finali bu kadar kötü yapmasalardı. New Blood'da Debra'yı yine gördük ama hayalet olunca maalesef aynı hissiyat olmuyor. Ve geldik birinci sıraya. James Doakes. Ya bu adamın sadece diziye katkısını değil ne kadar popüler olduğunu da şu anda değinmek istiyorum. Farkında mısınız? Yani adam Spider-Man izliyorum, karşımda James Doakes. Superman izliyorum, karşımda James Doakes. Breaking Bad izliyorum, karşımda James Doakes. Yani her yerde adam ya. Artık böyle beni izliyormuş gibi hissetmeye başladım. Neyse, makarayı bir kenara koyarsak gerçekten Doakes'un dizideki yeri çok ayrı. Çünkü Dexter'dan ilk şüphelenen kişi Hatta buraya girmeden şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Doakes ile ilgili farklı bir video yaptım. Onu da buraya bir yere koyarım. Açıklamaya da eklerim linkini. Bu kanala ilk defa denk geldiyseniz hemen gidip izlemenizi de öneriyorum o videoyu. Bu o yüzden bir eşik noktasıydı Doakes'un ilk şüphelenmesi Dexter'dan. Onun dışında abi tam bir avcı. Böyle avının peşinden full odak giden bir adam. Zaten askeriye geçmişi de bunu destekliyor. Çok biz bunun detaylarını öğrenemedik dizide ama olsun. Gerçekten çok sevdiğim bir karakter. Yani garanti ilk üçümde olan bir karakter Dexter evreninde diyelim. Keşke daha güzel bir sonu olabilseydi Doakes'un. Özellikle aktörü de çok başarılı bir aktör bence. Yani rolünü çok güzel oynuyor. Evet dostlar, bugünlük benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse ve daha fazla Dexter içeriği görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ve siz kendi sıralamanızı da yorumlarda belirtebilirsiniz. Seve seve tartışabiliriz. Bir dahaki video gelene kadar hoşça kalın, spoilersız kalın.